Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüne salavat. Yeni bir Osmanlıca Risale okuma videosuyla birlikteyiz. İnşallah, İnşallah bugünkü videomuzda otuz ikinci sözden beşinci remzi birlikte okuyacağız. Cenab-ı Allah istifade etmeyi nasip eylesin. Sözler Mecmuası otuz ikinci söz, sayfa iki yüz doksan altı, beşinci remiz. beş noktadır. beş noktadır. Birinci nokta. beş noktadır. Birinci nokta. Ehli dalaletin vekili der ki, ehli dalaletin vekili der ki, yani ehli dalaleti, dalalet ehlini, İslam'a, imana karşı olanların vekili, temsilcisi der ki, ehadisinizde, ehadisinizde yani ehadis, hadisi şerifler, çoğul, hadis-i şerifler, ehadisinizde, burada yine ehadisiniz kimin? Sizin. Sizin olduğu için ikinci tekil ve çoğul şahıslardaki mülkiyet ve fiil eklerinde kafununi kullanılırdı. Ehadisiniz derken yine kafununi kullanılmış. Ehadisinizde, ehadisinizde dünya tel'in edilmiş. Tel'in ayınla, yani lanetlenmiş anlamında tel'in etmek. Ehadisinizde dünya tel'in edilmiş. Cife, cife leş demek. İsmiyle, ismiyle yad edilmiş. Yad edilmiş. Ee, önce bir okuyalım, daha sonra açıklama üzerinde dururuz. Hem bütün ehli velayet, hem bütün ehli velayet ve ehli hakikat dünyayı tahkir ediyorlar. Tahkir etmek, aşağılamak, hakaret etmek. Fenadır, pistir diyorlar. Fenadır, pistir diyorlar. Halbuki sen bütün kemalat-ı ilahiyeye, kemalat-ı ilahiyeye medar ve hüccet, hüccet onu gösteriyorsun ve aşikane ondan bahs ediyorsun. Burada Üstada Bediüzzaman Hazretlerine soruyorlar. Ehli dalaletin vekili soruyor. Hadis-i şerif, sizin diyor hadis-i şeriflerinizde, İslamiyet'te dünya lanetlenmiş. Hatta o kadar çirkin ve değersiz ki bir leş kadar e, değeri yok anlamında bu şekilde isimlendirilmiş, bu şekilde zikredilmiş. Bütün ehli velayet, yani evliyalar, Allah dostları, ehli hakikat dünyayı hep tahkir etmişler, aşağılamışlar, hakaret etmişler, dünyadan kaçmışlar, dünya fenadır, pistir, uzak durun demişler, aldanmayın demişler. Halbuki sen diyor, yani üstada soruyor, Bütün kemalat-ı ilahiyeye medar ve hüccet, yani Cenab-ı Allah'ın mükemmelliklerine, icraatlarına, sanatına, büyüklüğüne hep delil, hüccet, onu gösteriyorsun. Yani sen hep dünyadan misaller veriyorsun. Eserlerinde, risalelerinde dünyadan, e, mahlukattan bahsediyorsun, mevcudattan bahsediyorsun ve aşıkane, yani aşık gibi ondan bahsediyorsun diye Bediüzzaman Hazretlerine bir soru, bir tenkit, bir eleştiri yöneltiliyor Ehli Dalaletin vekili. Bakalım üstadımız nasıl cevap verecek? El cevap. Dünyanın, dünyanın üç yüzü var. Evet, dünyanın üç farklı yüzü var. Birinci yüzü, birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın, Cenab-ı Hakk'ın yine kafınını gelmiş, esmasına bakar. Esma, isimler. Demek dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakan, esmasına bakan yüzü. Onların nukuşunu gösterir. Nukuş, nakış kelimesinin çoğuludur. Onların nukuşu, yani nakışlanması, Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellileri, görünmesi. Manayı harfiyle, manayı harfiyle, manayı harfi, burada bir ıstılah var, manayı harfi, onlara aynedarlık eder. Aynedarlık, yani aynalık. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Dünyanın bu yüzü gayet güzeldir, nefrete değil, aşka layıktır. Dünyanın üç yüzü var dedi. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına, isimlerine bakar. Onların nukuşunu gösterir. Manayı harfiyle onlara aynedarlık eder. Manayı harfi ve manayı ismi var. Manayı harfi, manası kendinden olmayan, başkasının manasını taşıyan, üzerinde gösteren. Mana ismi ise kendi manasını gösteren demektir. Bizim gördüğümüz bütün mevcudat, sineklerden yıldızlara varıncaya, güneşlere varıncaya kadar manayı harfiyle bakılırsa, yani Allah hesabına bakmak, kainata Allah hesabına bakmak, manayı harfiyle bakmaktır. Doğru bir bakış açısı, doğru bir nazardır. O kainatta Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellilerini görmek. İşte bu cihette bu şekilde bakılırsa o zaman bizi Allah'a götürdüğü, bize Allah'ı hatırlattığı için Cenab-ı Allah'a yaklaştırmış olur ve dünyanın o yüzü güzel olur. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Yani Cenab-ı Allah tarafından samet olan, Cenab-ı Allah tarafından gönderilmiş mektuplar, sanat eserleri, nakış nakış işlenmiş bir kelebeğe bakın, bir çiçeğe bakın. Ne diyor başka bir yerde? Bir çiçek gördüğün zaman Ne kadar güzeldir deme, ne kadar güzel yapılmış de, ne güzel yapılmış de. Yani işte manaya harfi Allah hesabına bakmak budur. O güzelliği Allah'tan bilmek, Allah'a vermek, onun isimlerini orada görmektir. Mana ismiyle olan, yani yanlış olan bakış açısı ise o güzelliği mevcudatın kendine vermek, mahlukatın kendine vermek. Bir şeye ne kadar güzeldir dediğimiz zaman, diyelim ki bir çiçek, bir çiçeğe ne kadar güzel dediğimiz zaman evet bir güzellik var ama biz o güzelliği çiçeğin kendine veriyoruz. Yani sanatçıyı, yaratıcıyı orada devre dışı bırakıyoruz. Bu yanlış. Ama ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel yaratılmış dediğimiz zaman evet orada bir güzellik var ama o güzellik kendi kendine olmamış. O mahluk, o mevcut, o çiçek, o böcek, o kuş bunu kendisi yapmamış. Allah tarafından öyle yaratılmış. Evet, hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Dünyanın bu yüzü gayet güzeldir. Nefrete değil, nefrete değil, aşka layıktır. Madem ki biz manayı harfi ile kainatı Allah hesabına bakıyorsak, bu şekilde dünyadan, kainattan, mevcudattan bahsetmemizin hiçbir sakıncası yok. Nefrete, tahkire değil, aşka layıktır. Çünkü biz orada Allah'ın isim ve sıfatlarını görüyor. Onun için dünyadan bu şekilde bahsediyoruz diyor. İkinci yüzü ahirete bakar. Dünyanın ikinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Evet, dünya ahiretin tarlasıdır. Yani burada ekersin, ahirette meyvesini biçersin. Cennetin mezraasıdır. Cennetin mezrasıdır. Mezra, ziraat yapılan tarla. Cennetin mezrasıdır. Rahmetin mesheresidir. Yani çiçekli bir bahçe, meshere. Çiçekli bahçe, çiçekli yer anlamında. Rahmetin mesheresidir. Şu yüzü dahi evvelki yüzü gibi güzeldir. Tahkire, aşağılamaya, hakarete değil, muhabbete layıktır. Demek dünyanın ikinci yüzü de, dünyanın ikinci yüzü de ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Bir fırsat yeridir. Bir ekip biçme yeridir. Ömür sermayesi zaten çok hızlı olarak tükeniyor. Burada ne ekersek ahirette inşallah onu biçeceğiz. O yüzden fırsatı değerlendirip mümkün mertebe ebedi semereler, ebedi meyveler vermesi için hayırlı, güzel, Allah'ı razı edecek ameller işlememiz lazım. Rahmeti kazanmak için, yani o rahmeti kazanmanın, cenneti kazanmanın yeri bu dünya. Şu yüz dahi evvelki yüzü gibi, birinci yüzü gibi güzeldir, tahkire değil muhabbete layıktır.
Üçüncü yüzü, üçüncü yüzü insanın hevesatına bakar. İnsanın hevesatına, yani heveslerine, nefsine bakar. Ve gaflet perdesi ve gaflet perdesi olan ve ehli dünyanın mel'abe-i hevesatı olan bir ve ehli dünyanın mel'abe-i hevesatı olan yüzdür. Üçüncü yüz ise diğer iki yüzden farklı olarak insanın heveslerine, nefsine bakan, gaflete daldıran, insanı günahlara ve Allah'ı unutmaya sürükleyen, gaflet perdesi ve gaflet perdesi olan ve ehli dünyanın, yani dünya ehlinin tamamen dünyaya yönelenlerin mel'abe-i hevesatı, yani gayrimeşru nefsani arzuların oyuncağı, nefsani arzuların oyuncağı olan yüzdür. Şu yüz çirkindir. Çünkü fanidir, zaildir, sonludur, geçicidir, elemlidir. İnsana o günahlardan sonra acı verir, aldatır. İşte insanı aldatan ve çekinilmesi, asıl tahkir edilmesi gereken yüz bu yüzdür. Çünkü şu yüz çirkindir, çünkü fanidir, zaildir, elemlidir, aldatır. İşte hadiste varit olan tahkir, işte hadiste varit olan tahkir, yani hakaret, aşağılama ve ehli hakikatin ettiği nefret, ehli hakikatin ettiği nefret bu yüzdedir. Yani dünyanın fani olan, nefse bakan ve insanı günahlara, dalalete götüren, insanı aldatıcı, o geçici olan yüzündedir. Kur'an-ı Hakîm'in, Kur'an-ı Hakîm'in kainattan ve mevcudattan ehemmiyetkârane, istihsankârane bahsi ise, tabii bir de sadece hadis-i şerifler değil, Kur'an-ı Azimüşşan'da da kainattan ve mevcudattan çokça bahsediyor. Ehemmiyetkârane, istihsankârane, beğenerek, ehemmiyet vererek ayetlerde çokça geçiyor. Bahsi ise, bahsi derken peltekseyle yazılıyor. Evvelki iki yüze bakar. Evvelki iki yüze bakar. Mesela dağlardan bahsediyor, bulutlardan bahsediyor, güneşten, yıldızlardan bahsediyor, seyyarelerden, sinekten bahsediyor, sineğin kanadından bahsediyor, hatta deveden bahsediyor. Deveye bakmazlar mı diyor, değil mi? Yani hep mevcudata, mahlukata, dünyadaki nizama, intizama, bunlara dikkat çekiyor. Bizi düşünmeye, tefekkür etmeye yöneltiyor. Efela yakulun, efela yetefekkerun. Tefekkür etmez misiniz, akletmez misiniz diye çok ayetlerde bunları nazara veriyor. İşte yine dünyanın evvelki iki yüzü bu cihetle bahsediyor. Yani Esma-i İlahiye'ye bakan, Allah'ın isimlerine bakan yüzü ve ahiretin tarlası olması cihetiyle. Sahabelerin, sahabelerin ve sair ehlullah'ın, Allah ehlinin, ehlullah'ın mergub dünyaları, mergub rağbet edilen, Mergub dünyaları evvelki iki yüzdedir. Yani sahabelerin de ve diğer Evliyaullah'ın, Allah dostlarının, ehli hakikatin de rağbet ettikleri dünya yine evvelki iki yüzdedir. Onlar dünyanın fani yüzüne, nefsani yüzüne iltifat etmemişler, aldanmamışlar. Tamamen evvelki iki yüzle alakadar olmuşlar. Şimdi, şimdi dünyayı tahkir edenler, dünyayı tahkir edenler, dünyayı aşağılayanlar, dünyaya hakaret edenler dört sınıftır. Dört sınıftır. Bakalım kimlermiş bunlar? Birincisi ehli marifettir ki, marifet ehli. Marifet ne demek? Marifetullah ne demek? Allah'ı tanımak. Nasıl tanımak? İsim ve sıfatlarıyla. Yani isim ve sıfatlarından yola çıkarak Allah'ı tanımak. Birincisi ehli marifettir ki Cenab-ı Hakk'ın marifetine ve muhabbet ve ibadetine set çektiği için tahkir eder. Birinci sınıf olan ehli tahkir, yani dünyayı tahkir edenler, bunlar ehli, ehli marifettir. Bunlar doğru yoldadır. Cenab-ı Hakk'ın marifetine, yani bizi Allah'ı tanımaya, ona ibadet etmeye, onu sevmeye set çektiği için dünyanın geçici fani yüzü, aldatıcı yüzü, o yüzden dünyayı tahkir ederler, sevmezler, hakaret ederler. İkincisi ehli ahirettir ki, birincisi ehli marifet, ikincisi ehli ahirettir ki, ahiret ehli. Ya dünyanın zaruri işleri onları amel uhreviden, amel uhreviden, uhrevi amellerden, ibadetlerden men ettiği için, men ettiği için veyahut şuhud derecesinde bir iman ile, yani imanı o kadar çok inkişaf etmiş ki, görmüş gibi, görmüş gibi inanmış, zerre kadar şüphesi yok. Cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. Cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. Baştan alırsak ikinci kısım ehli ahirettir ki ya dünyanın zaruri işleri onları amel uhreviden men ettiği için, yani daha çok ibadet etmek, daha çok Allah'a yaklaşmak için ubudiyetle meşgul olmak istiyorlar ama dünyadaki işte geçim gibi, e, maişet derdi gibi zaruri işler onlara biraz engel olduğu için dünyayı tahkir ediyorlar. Veyahut ikinci şıkta ise şuhud derecesinde bir iman ile, imanı o kadar inkişaf etmiş ki Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Perdeyi gayb açılsa yakinim ziyadeleşmeyecek. Yani gayb perdesi açılsa cenneti cehennemi görsem daha imanımda bir artma olmayacak. O derece artık son haddine gelmiş tahkiki iman derecesinde. Cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. Yani cenneti artık oradaki güzellikleri görmüş, belki makamını görmüş. O yüzden dünyada ne gösterirsen göster, cennete kıyasla tabii ki çirkin hükmünde olacağından dolayı dünyayı çirkin görür. Evet, güzel bir adam, güzel bir adam Hazreti Yusuf aleyhisselama nispet edilse, yani dünyanın en güzel, en yakışıklı adamını getirseler ama kiminle kıyaslayacaklar? Yusuf aleyhisselamla.
nispet edilse yine çirkin göründüğü gibi, yani dünyanın en güzelini getirseler Yusuf Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın yanında solda sıfır kalır. Bu şekilde misal veriyor üstadımız. Dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini varsa, dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini, güzellikleri varsa, cennetin mehasinine nispet edilse hiç hükmündedir. Yani dünyanın en güzel yerini de getir, bütün güzelliklerini de koy ama cennetin bir köşesine ne yapamaz? Yetişemez. Zaten dünya fani, cennet ise ebedidir. Üçüncüsü, üçüncüsü dünyayı tahkir eder. Dünyayı tahkir eder. Bu da bu kısımda dünyayı tahkir ediyor, hakaret ediyor. Çünkü dünya eline geçmez. Ha, bu ise farklı, niyeti farklı. Dünya eline geçmiyor. Şu tahkir dünyanın nefretinden gelmiyor. Dünyanın nefretinden gelmiyor. Muhabbetinden ileri geliyor. Bu da tahkir ediyor ama dünyayı sevmediğinden değil. Dünya eline geçmiyor. Dünyaya sahip olamıyor. O da muhabbetinden ileri. Aslında dünyaya muhabbeti çok fazla, daha çok istiyor ama eline geçmediği için, hani bir atasözümüz var, kedi yetişemediği ciğere bu ciğer kokmuş dermiş. Onun misali dünya eline geçmediği için muhabbetinden dolayı onu tahkir ediyor. Dördüncüsü dünyayı tahkir eder. Zira dünya eline geçiyor. Bu kısımda dünyayı tahkir ediyor. Zira dünya eline geçiyor. Fakat durmuyor. Durmuyor, gidiyor. Evet, bu da yine dünyayı elinden kaçırdığı için tahkir ediyor. Dünya eline geçiyor fakat durmuyor, gidiyor. O da kızıyor. Teselli bulmak için tahkir eder. Kendini teselli etmek için tahkir eder. Ya işte dünya zaten fanidir, şudur budur der. Ama aslında kalben dünyayı istiyor. Pistir der. Şu tahkir ise o da dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Şu tahkir ise o da dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir odur ki, makbul olan, Allah katında makbul olan, kabul edilen, olması gereken tahkir odur ki, hubbu ahiretten, hubbu ahiretten yani ahiret sevgisinden ve marifetullah'ın, marifetullah'ın yani Allah'ı bilmek, tanımak muhabbetinden ileri gelir. Evet, makbul tahkir odur ki ya ahiret sevgisinden olsun, daha çok ahirete çalışmak için dünyaya hakaret etsin ya da Allah'ı daha çok tanımak veya imanı çok inkişaf ettiği için şuhud derecesinde, ahiretteki ahireti şuhud derecesinde görüp inandığı için e, dünyayı da ona nispeten çirkin görür, tahkir eder.
Demek, demek makbul tahkir evvelki iki kısımdır. İki kısımdır. Cenab-ı Hak bizleri onlardan yapsın. Amin. Evet, inşallah biz de hem dünyaya manaya harfiyle bakıp evvelki iki yüzünü, iki yüzünü sevenlerden, yani Esma-i İlahiye'ye bakan ve ahiretin tarlası olması cihetiyle dünyayı severiz ve tahkir noktasında da inşallah evvelki iki gruptan oluruz. Hubbu ahiret, ahiret sevgisi ve marifetullah'tan dolayı dünyayı tahkir edenlerden oluruz. Cenab-ı Hak bizleri hepimizi inşallah onlardan yapsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Yani Resullerin, peygamberlerin seyyidi efendisi olan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hürmetine diye duayla üstadımız bu güzel dersini bu şekilde bitirmiş. Allah razı olsun.